Arkadaşlar tekrar merhabalar. Mahoning tablo çalışmalarım bitti. Kaydını yine birlikte yapalım. Görebildiğim safkanları aktarmaya çalışacağım. Hani kesinlik yok. Sadece veri olarak toparlayabildiğim verileri aktarıyorum ki bülten olarak kullanın diye. Bazı sistemler geliyor. Yani sisteme gerek yok. İzlemeyin, kapatın daha iyi. Et, yanlış yönde etkileniyorsanız izlemeyin. Yani birinci koşu şartlı dişi sürpriz çıkartabilir. Şartlı dişiler üç beş buranın kaliteli atları görünmekte. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç. sekiz dört sürprizi yapabilecek potansiyeli sahip safkanlar benim e, görebildiğim atlar arkadaşlar birinci koşu için. İkinci koşu altılı başlangıcı gene dişi yarışı sürpriz çıkartabilir burası da. yedi aslında çok uygun grup bulmuş kendisine. Ee, iyi koşar durumda, daha iyi koşar demeyeyim de şanslı koşar durumda kazanabilir. yedi. Rakip sekiz nolu safkan kalite puanları yüksek veren iki at bunlar. yedi özellikle bir yerlerde olur, olması gerekir daha doğrusu. altı üç bir tekrar da e, çok hatta önereceğim safkanlar oldular. Dün anlattım, önceki günde anlattım. Bu bölgeler, bu A B D yarışlarında e, iyi olmayan şeyler oluyor. Bugün Ahmet Çelik'in ilk ayakta ve son ayakta yaptığı şeylerin bir benzerleri burada oluyor. Dikkat edin. Farkındayım, yapacak bir şey yok, elimizden bir şey gelmez. Yani tekrar üçüncü koşu şartlı yarış dört nolu safkan burada da arkadaşlar. A G P'yi almış, haklı bir A G P. İyi koşması ve kazanması gerekir. Yani kuponlarınıza tek olarak önereceğim bir safkan oldu. yedi beş buranın sürpriz atlarıdır. Sürprizini yapar gelirler. iki ve üç kazanç bölgesinde en çok kazanan atları biliyorsunuz artık. Dördüncü koşu maiden dışı dokuz nolu safkan burada kalite handikap puanıyla yarışlarıyla ön plana çıktı. Ya bu at tek olur arkadaşlar ya da çok ata ihtiyaç olur. Bu maidenlar bizde de böyle, burada da böyle. Bu bölgede de kimin geleceğini kestirmek zor oluyor. Öne çıkan safkan dokuz. Bir ona yakın safkan yedi. Onun dışındakiler sürpriz artık. Yani kimin geleceğini bilmek zor. Kalite puanı iyi veren on. Yarışları yok. Mesela hani sürpriz hanesinde yazılacak atlardan. Yarışları olmayan kalite puanı iyi veren on bir. Tercih sebebi bunlar. Hep sizlere bırakacağım.
Beşinci koşu şartlı mücadele. Burada da yedi nolu safkan. Bu üçüncülük, dördüncülük yakın arayı ise grubun üstünde bu gruba düşmüş safkan. Yukarıdan düşer böyle safkanlar. Kaliteli gruplardan gelirler. İyi yarış yaparlar. Kazanmaları gerekir. yedi nolu safkan plase bir tek olarak da öneririm. Rakibi yedi, dört çıktı bende. Kalite handikap puanıyla. sekiz buna benzer bir at ama yarışları iyi değil son yarışları. Sürpriz potansiyeli vardır tabii ki böyle atların. Genelde böyle atlardan sürpriz geliyor. sekiz nolu safkan gibi. Birden koşuyorlar. Ve kazanç bölgesi atları dokuz altı. Oradan oranın büyük atı iki nolu safkan. Bunlar tercih sebebi olarak sizlere bırakacağım. Öncelik bu yedi kazanabilir durumda. Rakibi de dört durumda çıktı. Altıncı koşu tekrar şartlı mücadele. Burada da üç nolu safkan arkadaşlar. A G F almış ama son yarışı dokuzunculuk iyi bir şey değildir. Yani dokuzuncu tabela dışı demektir. Bu o olmaması gerekirdi. İyi yarışlardan sonra bu seneki tek yarışı bu e, favorimdir ancak tek olarak önermem. Yanına at önereceğim böyle safkanlara. A G F yüksek A G F. Bilmiyorum. E, herhalde handikap puanından yüksek A G F'ye gidildi. E, eksik koşabilir, dikkat edin derim. beş, sekiz öncelikle önereceğim safkanlar rakip olarak. Ekürlerden bir ve kazanç bölgesi atları gene ikisi de altı. Bu ata ciddi rakip olurlar. Eksik koşabilir üç nolu safkan. Dün bir arkadaş yazıyor. A G F, yüksek A G F var, senin yüzünden tek atamadım diye. Şimdi A G F gelir. Gelirse ben kötü olacağım. Gelmezse ben iyi olacağım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Böyle arkadaşlar yani. Herkesin kendi görüşüdür. Saygı duyarım. Ancak dediğim gibi bildiklerinizi, kendi bildiklerinizi en son olarak kendiniz yapın. Her şeyi bizlere bırakmayın. Bilsek, çok bilsek kendimiz tuttururuz bak. Şartlı dişi mücadele yedi nolu safkan. Burada da e, bu safkan kalite handikap puanı son yarışlara bakın. Üçüncülükler iyidir böyle durumlar. Kazanacak grupta kazanabilir. yedi nolu safkan. Bu da böyle riskli bir tek, sürpriz bir tek isteyen arkadaşlara öneririm. Kazanç bölgesi atı favori, haklı favori kırk bir kalite puanıyla sekiz. Gene o bölgede bakın yukarıdaki at favoriydi. Buradaki at plase durumunda. Son yarışı altıncılık iyi değildir. bir nolu safkan. Ama grubun en kaliteli safkanı çıkar. Yazılmalı. bir, üç. Tekrar yarışları iyi olan kalite puanı. Diğerlerine göre az ama diğer gruptan iyi olan üç. Çok sürprizle önereceğim safkan. Handikap düşürmüş safkandır. Bakın böyle atlar. kırk beş handikapa düşen safkandır. Bu tahminin ellinin üstündedir bunun handikapı. O yüzden kalite puanı yüksek verir. Koştuğunda sürpriz yaparak gelir. Çok sürprize önereceğim safkan halinde duruyor. Evet. Bu kadar arkadaşlar Mahoning. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.